Merhaba arkadaşlar, ben Doruk Taymaz. Bugün size hapisten kaçış haritasını birinci bölümünü, birinci haritasını oynamıştık. Bu ikinci haritası. Ve hadi başlayacağız. Ben ilk önce chest'teki şu görevi almak istiyorum. Şuradan başlayalım. Put the key in her gate. Şöyle ben şöyle siz videoyu durdurursunuz. Şöyle okursunuz isterseniz. Giriş story. O adamın kafasına bıçağı mı soktuk ne? Ananı. Her şeyi kırdı. Tövbe, bu ne lan? Milyar tane şey var. At gitsin. Bu ne lan? Abi parkur. Abi ben parkur sevmiyorum. Bana niye yaptırıyorsunuz ya? Hı amına koyayım. Hı amına koyayım. Düştüm ya. Hı amına koyayım. Hı amına koyayım. Hı amına hı amına koyayım. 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 Hı amına koydum şerefsiz orospu çocuğu. Amına sikeyim ya. Yemek, aha, yemek dedim, yemek çıktı. Şöyle şu yemekleri aldım. Şimdi yemeyeceğim, boş boşuna tüketmeyeceğim. Pişmiş yani. Çiğ olsa yerim. Çiğ zaten az yemek barıdı. Abi sokarım böyle işte yani yani. Sokacağım. Sokarım böyle işte yani. Abi bir de level, oha. Ben de difficulty en zordayım. Tövbe. Yine buradan başladık. Burada bizim yemekler şurada. Hop.
Ah. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Ben bununla ekmek mi yapacağım? Ne yapacağım? Bunu bize boşu boşuna vermemiştir ama ben şunu... Dur dur, elimde kovabin var. Yiyecek misin? Bok bok bu bok. Dur dur verelim size. Nasıl veriliyor ki? Bilmiyorum. Neyse vermiyorum. Tövbe kaçtı bir tanesi lan. Bak gel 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 gel. Gel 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 gel. Hı. Şimdi bir dakika. Birinci burası var. Aa bak chest varmış, kılıç çıktı. Şu kılıcı şu kaka ve dam dam dam. Şurada da çıktı. Bu sosyet yani. Dur biz oraya gitmemiz lazım. Oraya bizi götürmesi lazım. Ama götürmüyor galiba. Ben şunu tövbe. Bu ne lan? Tövbe aşağı iniyor. No entry. Parkur ya. Şey, parkur diyorum labirent. Şöyle. De böyle de bir şey görünmüyor ki. Ama bize blok kırma demişti ama. Gravel'lerle çıkacağız galiba. <clears throat> Ben şuradaki chest'i alacağım, merak ettim. <clears throat> Emerald çıktı. Tamam. Burada spawn sheep diyor. Biz bunu almıştık. Ready'ye gidelim. Buradan aşağı ineceğiz galiba. Sheep only. Buraya mı koyacağız? Sheep only dediğine göre.
Ya orospu çocuğu. Oğlum yine mi aynı yere döndürüyorsunuz? Ya ben oradan gitmeyeceğim ya. Ben buradan gideceğim. Turn the security up. Hungary sen ye dedi. Abi. Galiba savaşacak. Dur. Çok aç gözlülük yapıyorum. Alma şunu. İki tane de pasta. Ye şunları. Şimdi bunu al. Bunu buraya al. Yemek ki buraya al. Tamam. Are you hungry? Yeah, no. İnternetten indirdiğim için kasma yapıyor birazcık. Break world, round bir, round bir. Lan amına sikeyim. Bu ne lan? Ya olsun. İki değil şu an. Ulan örümcekmiş, örümcek, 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 örümcekmiş. Koş. Ulan ya oğlum bir dur lan, iki dakika dur. Allah'ını seviyorsan iki dakika dur. Heh. Uf! Elmas! Elmas! Hepsini aldım. Bunda. Abi uyuz oluyorum bunlara ya. Bunlara uyuz oluyorum.
Ohohoho! Abi! Of of of. Of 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 of. Of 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 of. Oh my god, in fucking again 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 again. Ben şuradaki şeyi arayacağım bir dakika. Şurada hemen iki tane kazma yapacağım çünkü kazma yetmiyor. Gari. Şöyle buraya yemek çünkü ka kazma yetmiyor. The open door. He, dur yok. Burası en son galiba. Ay zombiler. Gravel çıktı. Ee, dur galiba orada lag oldu. Bir de bana mı öyle geldi? Orası aşağı oldu. Ayakkabı çıktı. Güzel. Ya dur şurayı merak ettim. Burada lag oldu. Bak bu bunu açtı. Ya yo bu yeni. Bunu kırmamışım dur. Ok. Ama şu okların hepsini ararım. Hatta iki tane arayayım şöyle. Ya ara ara. Ee, şunu şu iki tanesini şuraya. Bunu buraya. Lan difficulty'yi açmayı unuttum. Allah belamı versin. Hop hop hop. Açtık galiba hepsini. Biz buradan geldik. Bu hala açılmadı. Hep de bu. Bu birinci bölümden beri bu böyle. Şu kadar uyuz oluyorum. Ya bu da çıkış. Ben nereye gideceğim? Hepsini öldürmemizi mi istiyor? Hepsini öldürdüm işte.
Ya ben nereye gideyim? Geri mi döneyim? Nereye gideyim? Şunun. Ya bu kazma. Bu nereye kırılıyor? Nereye kırılıyor? Aa, kiray dur. Abi bu oraya mı? Yo, fuck this. Dur. Ben ilk önce şu gereksiz malzemeyi şuraya atacağım. Bunlar belki dur, izin lazımdır da. Minecart ararım. Bir minecart'a binip gidelim. Dur gitme. Abi hiç uyuz oluyorum bunlara. Yavaş götürüyor. Neyse arkadaşlar bu, bu videoyu burada bitireyim. Eğer beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle Doruk Taymaz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Farklı videolarda, farklı oyunlarda, farklı hapisten kaçış haritasında ikinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize bakınız. Hoşçakalın. Bay bay.